Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars TikTok videoları izleyeceğiz. Arkadaşlar video geçmeden önce bir şey demek istiyorum. Arkadaşlar ben bu videoyu e, üç bin abone olduktan hemen sonra çektim. üç bin abone için hepinize çok teşekkür ederim. Ve dostlarım aşağıda katıl butonumuz aktif oldu. Katıl butonumuzdan da yararlanabilirsiniz. Gerçekten çok fazla ayrıcalık ekledim. Neyse hemen sizleri sıkmayayım, videomuza geçelim.
Gidin lan. Yemek yiyeceğim. Ahmet ben gelin. Ahmet.
Shelly Mortis. Mortis abimiz.
Alırım. Nah alırsın.
Ohoho.
Dini dandini dastana danalar girmiş bostana, anne danalar nereye girmiş ninni söylüyorum yavrum he ninniye girmiş he oradan da çıkıp sana girmiş kızım.
<laughs> Doğru, Pem anne ya. <laughs> Ayarlar. <laughs> beş yüz tek.
You say you love me
I saw you crazy.
We're nothing more than friends.
bin iki yüz elli.
You're not my lover.
otuz beş can.
Malakka brother.
beş rütbe.
I know you since we were.
Saçım şekil.
Hı.
Önümden çekil. Saçım şekil.
Ben bu videonun gerçeğini izlemiştim. <laughs> Ses de bebeklik fotosu gösteriyormuş. <laughs> Hı. Mortis. Oo, oh, hareket güzeldi. Helal lan sana. Disco. Çok güzel burada. Geri zekalı.
Öğretmenim bugün canlı ders var mı?
Ses var mı?
Öğretmenim Zomzom'a girdim.
<laughs>
Eba'ya da girdim, girilmedi.
Girilmedi.
Bölüm yok.
Hı. Evet. Gayet güzel. Cadı Şeli. Hı. Altın Şeli. Saf altın. Saf gümüştü galiba bu.
Aşkım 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 aşkım.
Aşkım aşkım.
Başlayacağım aşkınıza.
Başlayacağım aşkınıza.
Terk edecek misin, ayrılacak mısın, arayacak mısın, aramayacak mısın?
<laughs>
on sekiz yaşında ergen Allah'ın cezaları.
Allah cezaları. <laughs>
It's not even summer. Why is the D J keep on playing Summertime Sadness?
Hı.
After you get out of the bathroom, can we go smoke a cigarette? I really need one. But first, let me take a selfie.
Evet. Selfie. Selfie. Ohoho. Oğlum güzel olmuş. Bunda emek var.
Bu cuma BİM'de.
Şimdi. Ohoho. Herkes gitsin.
<laughs>
Yeter artık Emin, ayrılmamız gerekiyor. Hiç ortak noktamız yok.
Leon.
Hem ayrıca ben seni aldattım.
Hani ortak noktamız yoktu?
Bu iyiydi. Arkadaşlar neden Brawl Stars oynuyorsunuz? Sarıyor. <laughs> Ultili Shelly. Koyar mı koyar valla.
Belki de aynı ton göreceğim kazancınızı bu sezon.
Oo, yedi bin I Q.
Nap time.
Aga be. Spike konuşamıyor. Ama bence bununla ilgili bir güncelleme gelir. Saçım gıcık etmeye başladı bana. Onları işte.
Ay inanmıyorum. Hayır sağ ol. Ben yaşamayı seviyorum.
Size bir soru. Dizüstü bilgisayarınız bunu yapabiliyor mu?
Evet. Ne? Kenny. Ohoho. Kenny abimiz. Las. Sabah. Patates. Bizi patates. Ya oğlum yeter ya. Bu, bu TikTok'un üç tanesini gördük. Dostlarım ilk videomuz bitti. İkinci videomuza geçelim. İkinci TikTok'umuza geçtik. İkinci TikTok'umuzda da bakalım nasıl bir şey olacak. Hemen başlayalım. Colette. Vay, Colette abimiz.
Bazı dostlar vardır.
Evet.
Düştüğün zaman yanında ilk onları görürsün. Beraber ağlarsın, beraber kahkahalara boğulursun. Aile olurlar adeta sana.
Evet.
İşte o dostlar iyi ki varlar.
Bunların hepsini admin ailesine.
Karıştırır aklımı. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim.
Nimet.
Arkamdan konuşa konuşa arkamda kaldınız.
Konuşa konuşa.
Sıkıntı yok. Biliyorum ki yüzümü döndüğüm an susacaksınız.
Ohoho. Leon Reis. Evet, ne yapacaksın? <laughs> Burada Nani de aslında güzel vuruyor. Aha. Kustu. Çok iyi de.
Çıksana oğlum sahadan. Neden? İki top fazla olur.
Oh. Oğlum saçım niye benim bu kadar gıcık? Eksi beş yaş lafım.
Olurdu. Lord Enzel. Brawl Stars üzüldü. Barış bura güzel geçiriyor şu an.
Bu cuma BİM'de
Bir. O, bunu izlemiştik.
Geliyor. Hazır mısın?
Ne? yirmi kupa mı? Aa, yokmuş öyle bir şey. Ne bakmayayım
Sevmeseydim keşke.
<laughs>
Oğlum niye oralardasınız? Gizem R G anan hotmail nokta com sağa doğru lan, sağa lan sağa. Aa, geri zekalı mısınız oğlum? Bak para...
Y B C'miz yargı dağıttı. Ne yapacak? Ne oldu lan orada?
Adını dağlara yazdım yarim.
Yarim.
Sonra Toki geldi ev yaptı.
Yazık kafana.
Panda gibi ponçik bir hayvanın nesli tükenirken sivrisineklerin apaçi gibi ortalıkta dolanması çok koyuyor be abi. Hmm, öyle mi?
Yemin ederim bu bunu katılıyorum.
Peki gece sen uyurken sivrisinek yerine panda gelip seni wow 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 ben anladım abi.
Hayır hayır hayır.
Ok içiniz, sana ne lan, parasını sen mi verdin, istersem kaynatır içerim, istersem ılık içerim, istersem içmem, al içmiyorum.
Var.
Abi videonun saçmalığına gel.
Hı.
Allah'ım ya. Şimdi hamburgeri nasıl yiyeceksin kanka? Hani şimdi pipetin üstünü kapattın. İçeceği nasıl içeceksin?
Maskesini Spike aldı. Çin, Barley, Mortis. Ne yapacaklar? Ha, hepsi skinle.
Ben seni o kadar çok seviyorum ki böyle içime sokasım geliyor seni. Sonra da bağırsaklarımdan sıçın.
Kafamı yıkadığım şampuan Panten. Parçala beni Ayten.
Yapma bunu. Müzik de insan dans ettiriyor.
Yani ayrılırken sana nasıl bakıyorsa o kadar sevmiştir seni. İşte bu kadar.
Eskiden gülümsemek kolaydı, şimdi ölüm gibi.
<laughs> Love you. <laughs> Lazali arıyor.
İşte bu!
Dostum nasıl senin?
Ben bu tipsizi istemiyorum. Neden abi, ben efsanevi istemiyorum. Ben efsanevi savaşı istemiyorum. Ben bu tipsizi istemiyorum arkadaş.
Tipsiz. Bu üç tane tipsiz üzüldü. <laughs>
Aa, hayır hayır. Ben onu sadece arkadaş olarak seviyorum.
O zaman neden gözlerin kalp şekli aldı?
Alerji.
Şeyleye bakar mısın? Lan Shelly'de ne kadar çok kişiyle şey be.
iki bin yirmi yılıydı. Koronavirüsü geldi. Aylarca evden çıkamadık bir görsen.
Evet.
Tabii kızım, maskeler, kolonyalar, sokağa çıkma yasakları geldi. Çin'in nüfusu bir buçuk milyardı. Şimdi on bin. Depremler, felaketler, bir görsen iki bin yirmi yılında başımıza neler geldi. <laughs> Ya dede amma sallıyorsun ha. La bir sus git içeriden White Chocolate mokamı getir. Kalk sen de arka sokakların bir milyonuncu bölümü başladı.